Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu videomda 7 kez Edgar alacağım. Şu an ilk hesabımdayım. Yani ana hesabımdayım. Ana hesabımı önceden almıştım. Yani bugün de 250 jeton katlayıcı gelmiş. Ödül olarak bedava. Bunu da aldım. Şu an diğer hesaplarıma geçip diğer hesaplarımdaki Edgar'ları da alıyorum. Evet, şu an başka bir hesaptayım. Bu hesapları Edgar gelmeden önceki günlerde açmıştım. Yani hiç oynamadım. Edgar'ı almak için açtım. Bu hesapları geliştirip, yani şu çekiliş hesabı dediğim hesapları geliştirip ve kupasını kasıp, yani karakterler falan da çıkaracağım. Onları size çekilişle vereceğim. Şimdi diğerine geldiğimizde Edgar şurada ücretsiz bir şekilde. Bundan önce jeton katlayıcımızı alayım. Edgar'ımızı da aldık. Tamamdır. Şimdi bu videodaki ilk Edgar'ı aldık. Güzel. Şimdi diğer hesaba geçiyorum. Evet, şu an başka bir hesabıma geçtim. Bu da çekiliş hesabı diye bir hesap. Bunu da aynı şekilde geliştireceğim. Onun haricinde Edgar burada da var. Yine ikinci kez Edgar'ımızı da aldım. Çok güzel. Üçüncü hesaba geçiyorum. Evet, şu an başka bir hesaptayız. Bu da level 1 diye bir hesap. Aslında level 1 yapacaktım ama bunun ismini ben değiştireceğim çünkü 5 seviyeden sonra yapılacak. Ben level 4 yapacağım çünkü yanlışlıkla Shelly'nin seviyesini 4 yaptım. Bundan dolayı level 4 challenge diye bir seri olacak. Yani bu hesapta da direkt Edgar almadan önce şurada Nita var. Onu alıyorum. Güzel. Buradan gelip Edgar'ı da aldım. Çok iyi, tamamdır. Jeton katlayıcımı alıyorum yine. Şimdi diğer hesabıma geçiyorum. Evet, şu anda diğer hesabıma geçmiş bulunmaktayım. Burada da Edgar yine var. Bunu da alıyorum. Çok güzel. Bu kaçıncı oldu bilmiyorum. Dördüncü oldu galiba. Şuradan yine jeton katlayıcımı alıyorum. Ve diğer hesaba geçiyorum. Evet, şimdi başka bir hesaptayım yine ve bu hesapta da Edgar şurada direkt gözüküyor zaten. Bu Edgar'ımızı da alıyoruz. Destansı savaşçımız. Güzel. Yani ücretsiz olması çok işime yaradı. Yani gidip başka saçma sapan hesaplar açıp direkt Edgar'ı alabiliyorum. Güzel oldu. Tamamdır. Son hesabıma geçiyorum herhalde. Geçelim. Evet, şu anda son hesabımdayım. Dükkana baktığımızda Edgar şurada gözüküyor. Direkt Edgar'ı alıyorum. Çok güzel. Şimdi Edgar'la da birkaç maç atacağım. Jeton katlayıcımı yine alıyorum. Güzel. Direkt şuradan gelip Edgar'ı seçiyorum. Bundan öncesinde şurada bir ücretsiz kutu var. Onu da açıyorum. Boş tabii ki de. Güzel. Direkt. Hatta bir dakika. Bunda tek hesaplaşma olmadığı için şu an ana hesabıma, pardon ana değil. Yani başka bir hesabıma geçeceğim. Evet, şu an önceden açtığım bir hesaptayım. Bunda Edgar almıştım. Kasmıştım biraz. Bunda tek hesaplaşma açık. Bundan dolayı direkt bunda gireceğim yani. Direkt startı verdim. Tamamdır. Evet, maç başladı. Bu arada düşük kupalarda herkes Edgar oluyor. Yani çok güzel oluyor aslında. Güzel. Direkt ortaya geçeceğim. Zaten kupası çok yüksek değil. 16 rütbe şu an. Bunda 20 rütbe yapacağım. Güzel.
Zaten oyuncuların yani herkes Edgar. Bu arada bir dakika. Güzel. Ben de seviyesi düşük. Ondan dolayı yani çok bir avantajlı değilim. Şurada sıfırlık var galiba. Direkt atladım. O da atladı. Hop. Şöyle bir dakika. Hop.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Adam zekice davrandı. Evet. Bu maçı çok kötü olmasa da yani dördüncülükle tamamladım. Bir maç daha atacağım. Yine tekrar oynaya basıyorum. Evet, diğer maçım da başladı. Direkt ortaya yine. Bu arada bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Güzel. Onu benim almam güzel oldu. Şunu da direkt aldım. Şimdi ben burada pusacağım. Adam gelince zaten burayı keserim. Direkt oradan başlatırım.
A few moments later.
Çok uzun zaman oldu ama hiç kimse gelmedi. Bu taktik işe yaramıyor. Dur bir dakika. O zaman direkt dışarı çıkıyorum. Demek ki taktik işe yaramıyormuş. Şurada bir Shelly vardı da Shelly'yi atlamak da istemiyorum. Ultisini harcadığı için atlayacağım. Tamam. Ya saçma bir ulti oldu benim için. Şurada pusmuş birisi olabilir. Dikkatli oynamalıyım. Evet, dikkat dedik. Hop zıpla. Güzel. Sıkıştım bir dakika. 74 can. Tamam, sıkıntı. Evet yani keşke öldürseydim ama sıkıntı değil. Yani yine üçüncülükle tamamladım maçımı. Son olarak bir kere de savaş topunda gireceğim. Direkt şuradan savaş topumu seçiyorum. Ve startımı veriyorum. Evet, maç başladı. 5 tane Edgar var. Bazen 6 oluyor hatta. Çok güzel oluyor öyle. Güzel. Bence rakip daha avantajlı. Çünkü uzun menzil karakteri olarak yani Nita'nın çok uzun menzili olmasa da Nita'ları var yani. Şimdi bir dakika, sıkıntı var. Şurada da ayı var bir tane. Güzel. Bizim adam bu arada kaleye gidiyor. Gol atacak mı? Çok merak ediyorum. Ama atamadı herhalde. Aynen. Güzel. Bu arada şu an rakipteki Edgar'ların hepsi 3 seviye ama ben 2 seviyeydim galiba. Yani onların da öyle bir avantajı var. Şuradan zıplayıp kaçacağım. Şu an gol yiyeceğiz herhalde. Şu ayıyı keseyim de aradan çıksın. Çok güzel. Tamamdır. Aldık. Bence fight'a girmeliyiz hemen ya. Rakip sıkıntı çıkaracak. Direkt bana atsana pası kanka. Keşke bana atsaydın.
Takımım çok kötü oynamasına rağmen 0-0 şu an. Şuradan hiç kaçmayacağım. Öldürecek herhalde beni, aynen. Tamamdır, doğdum. Direkt şu ayıyı atlayacağım. Bizim adam gidiyor da gol atacak mı? Atamadı. Sıkıntı değil. Bir saniye. Rakip de çok kötü oynamıyor. Ya pas atsalar aslında atardık da gol. Bu arada karakter çok güzel bir karakter. Yani şuradan şöyle. Yıldız gücü bir de aksesuar çok güzel karakterin. Top direkt aldım. Evet, evet. Otomatik bastığım için attı golü. Pas at. Hiç girmeyeceğim oraya. Şöyle yapayım. Şuradan şöyle zıplayıp gol girer mi? Çok güzel. Güzel bir goldü. Evet, maç başladı tekrardan. Şimdi gol yemezsek kazanırız. Savunmalıyız yani. Güzel. Bana pas atsa çok iyi olur aslında. Risk almamak amacıyla atladım. Çok güzel. Kazandık herhalde. Direkt maçın sonuna alıyorum. Evet, maçı kazandık. Kolay oldu yani. Güzel bir maçtı. Kolay olmadı aslında o kadar da. MVP'miz Pro oldu. Yani güzel. Artı 8'imi de aldım. Bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.